Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Şöyle günün bir değerlendirmesini yapalım. Bugün çok önemli bir gündü. Hareketli bir gündü, aksiyonlu bir gündü, heyecanlı bir gündü. Böyle bugün borsanın böyle coşkulu günlerinden biriydi. Geride bıraktık. Şimdi endeksle ilgili ne diyorduk arkadaşlar? İşte 2022 3 çeyrek bilançolar bittikten sonra 10 Kasım'dan sonra sert düzeltme olacak. Geçen hafta o düzeltmenin ilk hareketi geldi. Bu hafta da düzeltmenin devamını beklediğimi söyledim. Hala aynı düşünüyorum. Yani bir değişiklik yok. Hala yıl sonuna kadar endeksin düzeltmesinin devam edeceğini, endeksin 4000'in altına geleceğini, silkeleyeceğini, bir 4000'in altına çekilip endeksin bir dökeceğini, bir korkutacağını, ondan sonra bir toparlanmanın olacağını, 2023 sonra konuşacağız demiştim. Yani bir endeks 4000'i görecek, 4000 altına düşecek, bir silkeleyecek, dökecek, korkutacak. Ondan sonra 2023'te endeksi böyle yavaş yavaş alacaklar. Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle bekliyorum. Benim öngörüm, benim gidişatta gördüğüm bu. Şimdi böyle konuşunca kızan insanlar var. Yani hep güzel mi konuşayım? Hep süperi mi konuşayım? Hayır, biraz da beklentileri ne olacağını, bunu tecrübemden dolayı böyle konuşuyorum. Yani yanlış anlaşılsın istemiyorum. Piyasa böyle yani hep yukarı gitmez, hep aşağı gitmez. Bazen sert düzeltmeler, dökmeler, silkelemeler olacak. Daha önce hep oldu bunlar. Şimdi bugüne baktığımız zaman ne oldu geçen haftadan? Sasa 3 gün, 3 gündü sanırım. 3 gün kırmızı mum. Taban, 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 taban. Hap işte pazartesi dönecek. Ha şu gün dönecek. Sasa bugün döndü. Yani dün bir çabası vardı, olmadı. Bugün Sasa döndü. Bugün Sasa eksiden tavan oldu. Sasa için özelden soruyorlardı. Nereden döner, ne yapalım? 123, 123, 124 oralardan dönecek demiştim ve oradan döndü. Hektaş için de 35 liralardan dönecek demiştim. O da oralardan döndü. Bugünkü Sasa ve Hektaş'ın dönüşüne Tüpraş'ın desteği, Ereğli'nin desteği, bankaların desteği, böyle bir coşku, endeks bir anda hop bir anda ne oldu arkadaşlar? 4780 o daha önceki gördüğü tepeyi bugün tam dirençte kapanış geldi. Şimdi borsada şu vardır, yani çoğu kişi de bunu bilmez. 3 gün taban taban, 4. gün tepki, 3 gün kırmızı mum, 4. gün yeşil mum. Sonra biraz böyle bir gel gel yapar, sonra tekrar düşüşler devam eder. Ben Sasa'daki düşüşün geçtiğini, bittiğini düşünmüyorum. Bence düşüş ileride devam edecek. Bence Sasa geri gelecek. Bence Hektaş geri gelecek. Tüpraş geri gelecek. Ereğli biraz geri gelecek.
Yani şişik kağıtlar var. Şişmiş balon. Oradaki köpük daha alınmadı yani. Bu sizi yanıltmasın. Bugün böyle bir sosyal medyada gazla hadi toplandık, uçuyoruz, kopuyoruz diyenler var. Bazı büyük tahtalarda, BIST 30 tahtalarında, endeks kağıtlarında. Gaza gelme. Bak gaza gelme. Hani böyle konuşuyorum diye bana da kızma. Şimdi bir ülkede, geçenki bir videomda da söylemiştim. Bir ülkede herkes borsa konuşuyorsa bir dur ya. Bir dur. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Artık ülke öyle bir hale geldi ki artık her şey süper, her şey mükemmel. Artık siyasi parti liderleri borsa konuşuyor. Ülke o hale geldi. Bu iyi bir şey değil. Bakın bu iyi bir şey değil ha. Bak bunu söylüyorum ve bana kızmayın. Lütfen bana kızmayın. Daha önce CHP Parti Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir şeyler söyledi borsa ile ilgili. Şimdi MHP Parti Başkanı Devlet Bahçeli bir şeyler söyledi. Yarın kim söyleyecek? Başka yarın Meral Akşener mi söyleyecek? Veya işte Cumhurbaşkanımız mı söyleyecek borsa ile ilgili? Artık her şeyi hallettik. Ülkede her şey süper, mükemmel. Borsayı konuşuyor herkes. Buradaki tehlike herkes farkına varsın. Tabii ki istiyoruz. Borsa 5000 diyor 10.000 olsun. Ama balon yükselişin balon düşüşü de var. Bunu Sasa'daki insanlar son 10 günde gördü. Borsada ben böyle görüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle bekliyorum. Karamsar, kötümser değilim ama geçmişteki olaylardan, tecrübelerden dolayı böyle düşünüyorum, böyle bekliyorum. Yani herkesin borsa konuşması, herkesin yani işi gücü bırakıp her şey süper, mükemmel, hadi borsa konuşalım. Hadi futbolcusu, teknik direktörü, siyasetçisi, işte emlakçısı, boyacısı, taksicisi, herkes borsa konuşuyor. Bu iyi bir şey değil. Hani bir ara bir örnek vereyim size. Bir örnek vereyim. Pandemide herkes ne konuşuyordu? Pandemide. Bitcoin konuşuyordu. Ne oldu Bitcoin'ler? Ne oldu bu coin'ler? Ne oldu? Hani Bitcoin şöyle artıyordu, böyle oldu. Ne oldu Bitcoin? Ne oldu kardeşim? Kaç kişi battı? Kaç kişi Bitcoin'de parayı sıfırladı? Ne oldu Bitcoin? Şimdi aynı durum borsa için geçerli. Herkes borsa konuşuyor. Bu iyi bir şey değil. İyi bir şey değil bu. Burada bir durup düşünmek lazım. Herkes bir şey konuşuyorsa sen kenarda dur abiciğim. Abi sen kenarda dur. Sürüye dahil olma. Bir aklını başına al, bir kenara çekil, bir de ki bir ne oluyor ya? Herkes borsa konuşuyor. Herkes. Bilen konuşuyor, bilmeyen daha çok konuşuyor. Bilmeyen daha çok konuşuyor. Çünkü biz ülke olarak gaza gelmeyi seviyoruz. Havayı yakalamayı, havaya kendimizi kaptırmayı seviyoruz, bayılıyoruz. Bizim kanımız kaynıyor. Bizim yapımız bu. Bir ara pandemide ne yapıyorduk? Of. Coinler şöyle gidiyor, böyle yükseliyor. Bitcoin aldım, parayı 5'e katladım, 10'a katladım, böyle zengin oldum diyenler var. Ne oldu onlara? Onlara ne oldu? Ne oldu o kişilere? Hepsi patladı. Şimdi herkes de borsa konuşuyor.
Herkes borsa konuşuyorsa ben konuşmam. Ben kenara çekilirim. Ben Ali Gürsu'yum. Ben kenara çekilirim. Herkes bir şey konuşuyorsa ben o sürüde ben orada olmam. Ben derim ki ya ben bir kafayı çekeyim kenara ya. Ben bir kafayı boşaltayım. Gideyim bir deniz kenarına bir oturayım şöyle birkaç gün. Bir dinleneyim, bir kafayı boşaltayım. Herkes konuşuyorsa bir yerde bir sıkıntı var. Bir yerde bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntının lütfen farkına varın. Bakın gene söylüyorum. Endeks tabii ki 5000 olur, 10.000 olur. Ama düzeltme olacak, dökecek. Tokatlayacaklar birilerini çok kötü. Balinalar, şimdi şu endeksi 5-6 hisseyle 4700'e geldi. 5-6 hisseyle geldi. 5-6 tane. 2 tanesi belli. Sasa, Hektaş, sonra Tüpraş, sonra Ereğli mi? Sonra işte birkaç enerji kağıdı. Bu. 500 tane şirketin 100 tanesinde çok büyük hacimler, çok büyük işlemlerle borsa yükselmedi ki. Bir de Türk Hava Yolları. Bir de Türk Hava Yolları. Bakın bu konuşma şeklim, bu üslubum lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben içimdekimi, kalbimdekimi, gidişatı size anlatıyorum sadece. Sadece bu. Yani isteyen burun dikine gidebilir. İsteyen kredili mala gider, gider borç alır, arabasını satar, evini satar, borsaya girer. Bitcoin'e girmediniz mi? Olmadı mı böyle? Yani evi, araba satıp Bitcoin alanlar olmadı mı? Girmedim. Ne oldu onlara? Hepsi paket oldu. Şimdi aynı olay borsada olur mu? Zaman gösterecek. Ama ben uyarım yapayım. Uyarıyorum. Seçimler var. Seçimler var. Seçimler yaklaştıkça konuşma uslubu, sevgi, saygı, hoşgörü, güler yüz kaybolacak. Bunlar önemli değerlerimiz. Biz toplum olarak, millet olarak birbirimizi severiz, saygı duyarız, sohbet ederiz, güzellikleri paylaşırız. Bizim örf ve adetlerimizde bunlar var. Ama maalesef seçimler yaklaştıkça, tarih yaklaştıkça, adaylar belli. Seçimde adaylar belli olduktan sonra ki uslup, konuşma, tartışma, agresif, böyle gerginlik, stres, bunları yaşayacağız, göreceğiz. Hep söylüyorum. Bu ülke hepimizin. Hangi siyasi parti seçimi kazanmış bir önemi yok. Önemli olan ülkemizin gelişmesi, büyümesi, bu ülkede yaşayan insanların önce yüzünün gülmesi, sonra karnının doyması, sonra mutlu olması, huzurlu olması, refah seviyesinin artması. Benim için bunlar önemli. Buradaki yorumlarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kalbimdekileri ağzımdan size anlattım, döktüm. Umarım bazı uyarılarımı dikkate alırsınız. İleride kötü sonuçlar olsun istemiyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Yarın yatay bir gün bekliyorum. Takip sistemi gibi birkaç şey söyleyeyim. Benim 5 hissem var. Ben 5 hisseme güveniyorum. Piyasa kötü olduğunda daha çok benim 5 hissem öne çıkıyor ama bugün de Dardanel güzeldi, Doğuş güzeldi, Kalekim güzeldi. Biraz dinamik bir artı var, bir eksiler. Biraz İhlas Gayrimenkul bir artı bir eksi ama dediğim gibi ilk 5 bence güzel olacak. Sadece izleyin, takip edin. Hoşça kalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun.